Bir şey anlattı. Dedi ki Kader Bildirgesi'nde bin sekiz yüz üç ile bin sekiz yüz doksanlar arasında olan bir süreç. Bir dediler, biz Tanrı'nın özel kullarıyız. Bak nerelere benziyor. İki, bu topraklar bize Tanrı'nın krallığını kurmak için ilk verilen basamak. Üç, bizim bunu yapmaya ahlaki olarak, felsefi olarak, inanç olarak hakkımız var. Niye? Biz çünkü üstün Amerikalılarız. Üstün ırkız. Ne yapmamız lazım? Kader Bildirgesi'nin aslı o sırada ilk birinci sırada olan işin bitirilmesi. O ne? Kızılderililerin bütünüyle yok edilip topraklarının elinden alınması. Kader bildirgesiyle beraber yapılan neydi? Bütün hayvanların yani bizonların öldürülmesi, Kızılderililerin kaynaklarının kurutularak Kızılderililerin yok edilmesi ve ülkenin işgal hakkı bulunan bu adamlar tarafından ele geçirilmesi. Bugünkü İsrail'in uyguladığıyla fark var mı?
Yok.
Yok.
Netanyahu'nun dayandırdığı Amelekler gibi yapacağızdan da fark yok hocam.
O yüzden bak öyle bir şey ki biz diyoruz ki hani cumhuriyetçiler geliyor değişmiyor, demokratlar geliyor değişmiyor. Nasıl bir iş bu diyoruz. İşte bu işin temeli iki tarafın da içerisinde bulunan görüşleri birbirinden bazı konularda farklı ama dünyayı köleleştirmek konusunda aynı olan insanlar.